İyi günler değerli arkadaşlar. İdare hukukuna giriş dersine hoş geldiniz. 7. ünitemizin konusu kolluk hizmetleridir. Değerli öğrenciler, bu ünitede kolluğun tanımı, amacı ve konusu, kolluk türleri ve ayrımları, kolluk yetkisinin kullanılışındaki ilkeler, kolluk yetkisinin sınırları, kolluk işlemleri, yöntemleri ve eylemleri ve idari kolluk yetkilerinin birbiriyle çatışması ve yarışması konuları incelenecektir. İdarenin kamu düzeninin bozulmasını önleme, bozulduğunda da eski durumuna getirmek için yürüttüğü etkinlikleri anlatmak için üstlendiği ve sürdürdüğü hizmetler ile bu hizmeti yürütmek için kurduğu örgüte kolluk denmektedir. Kolluk kavramının Batı dillerindeki karşılığı polistir. İdarenin tüm tutum ve davranışlarında olduğu gibi kolluk alanında da amaç kamu yararıdır. Ancak kolluk etkinliklerinde kamu yararı, kamu düzeninin sürekliliğini sağlamak olarak somutlaşır. Eğer kolluk etkinlikleri bu amacın dışında bir amaçla yapılırsa hukuka aykırı olurlar. İdarenin kolluk görevlerinin dört türlü konusu bulunmaktadır. Bu konular şunlardır: Genel güvenlik, genel sağlık, genel ahlak ve dirlik ve esenliktir. Bu konular aynı zamanda kamu düzeninin de öğeleridir. Kamu düzeni, bozulduğunda kamu yararını olumsuz yönde etkileyen ve bozulmasının önlenmesiyle kamu yararı gerçekleşen düzendir. Kamu düzeninin öğelerini belirlemede klasik ve modern anlayış bulunmaktadır. Klasik anlayışa göre kamu düzeninin öğeleri kamu güvenliği, kamu huzuru ve kamu sağlığıdır. Modern anlayışa göre ise kamu düzeninin öğeleri genel ahlak, kamusal estetik, insan onuru ve bireylerin kendilerine karşı korunmasıdır. Günümüzde kamu düzeninin öğeleri belirlenirken klasik anlayış ve modern anlayış birlikte göz önünde tutulmaktadır. Kolluk türleri öncelikle organik açıdan ele alınıp incelenebilir. Organik açıdan kolluk, idare tarafından yürütülen kolluk ve özel sektör tarafından yürütülen kolluk olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. İdare tarafından yürütülen kollukla ilgili düzenlemelerin çok önemli bir bölümünü içeren 3201 sayılı Emniyet Teşkilatı Kanunu 8. maddesi polise 3'e ayırmıştır. Bunlar idari polis yani idari kolluk, adli polis yani adli kolluk ve siyasi polistir.
İdari kolluğun amacı kamunun düzen içinde yaşamasını sağlamaktır. Bu amaca ulaşmak için kamu düzeninin işleyiş kurallarını ilgili kanunlara uyarak koyar, önleyici ve koruyucu yönü ağır basan bir uygulama getirir. Bu uygulama aynı zamanda adli kolluğun görevlerini de etkiler. Çünkü yeni suçların işlenmesi konusunda caydırıcı etki oluşturur. Adli kolluk işlenmiş bir suçun takibine, delillerin elde edilmesine, faillerin kovuşturulmasına, yakalanmasına yönelik faaliyetlerdir. Adli kolluk bastırıcı niteliktedir. Siyasi polis ise devletin milli güvenliğin korunması için giriştiği gizli polis faaliyetleridir. Bu faaliyetler Başbakanlığa bağlı Milli İstihbarat Teşkilatı'nın görevidir. Gelişen olaylar nedeniyle yeni güvenlik ihtiyaçları ortaya çıkmıştır. Bu ihtiyaçlar karşısında kamu güvenliğini korumak açısından yardımcı ve tamamlayıcı nitelikte özel güvenlik hizmetlerinin yerine getirilmesi kanunla öngörülmüştür. Bu konuda son çıkarılan ve yürürlükte olan kanun 5188 sayılı kanundur. İdari kolluk bir idari makama kamu düzeninin sağlanması amacıyla icrai kararlar alma ve bunların uygulanması için gerekli maddi işlemleri yapma ayrıcalığı olarak tanımlanmaktadır. İdari kolluk da kendi içerisinde genel idari kolluk ve özel idari kolluk olarak ikiye ayrılır. Bunun nedeni ya toplumun derhal hissettiği kamu düzeni ihlalleriyle ancak uzun süre sonra ve dolaylı etkilendiği ihlaller nedeniyle duyduğu ihtiyaçlar arasındaki farklılıktır. Genel idari kolluk tüm ülke düzeyinde kamu düzenini sağlamakla görevli olan kolluktur. Genel idari kolluk faaliyetleri polis, jandarma, çarşı ve mahalle bekçileri tarafından yerine getirilir. Kural olarak polis şehir ve kasabaların, jandarma ise kırsal yörelerin genel kolluk hizmetini yürütürler. Genel idari kolluk açısından Bakanlar Kurulu, İçişleri Bakanlığı ve valiler kolluk makamlarıdır. Özel idari kolluk, genel idari kolluk dışında kalan ve özel yasalarına göre kurulan ve belirli görevleri olan kolluk kuvvetleri olarak tanımlanmaktadır. Avcılık, imar, belediye ve köy kolluğu, ormanları koruma, gümrük, hayvan sağlığı, sanayi tesislerinin korunması, yabancıların yurda giriş çıkışları konaklamaların düzenlenmesi, at yarışları ve talim oyunları alanlarındaki özel kolluk faaliyetleri yürütülmektedir. Kolluk yetkisinin kullanılışında dört temel ilke vardır. Bu ilkeler hukukilik ilkesi, ölçülülük ilkesi, gecikmede tehlike bulunması ilkesi ve müdahalede haklılık ilkesidir. Hukukilik ilkesi, anayasanın 13. maddesinin yeni biçimine göre temel hak ve özgürlükler özlerine dokunulmaksızın yalnızca anayasanın ilgili maddelerinde belirtilen sebeplere bağlı olarak ve ancak kanunla sınırlanabilir. Bu sınırlamalar anayasanın sözüne ve ruhuna, demokratik toplum düzeninin ve laik cumhuriyetin gereklerine ve ölçülük ilkesine aykırı olamaz. Kolluk yetkilerinin idareye tanınmasının temel amacı özgürlükçü ortamın korunmasıdır.
Ölçülülük ilkesi bir hakkın veya özgürlüğün sınırlanmasında kullanılan aracın sınırlamayla ulaşılmak istenen amacı gerçekleştirmeye elverişli olmasını, bu aracın amaç için zorunlu ve gerekli olmasını ve nihayet söz konusu araçla ulaşılmak istenen amaç arasında makul bir denge olmasını ifade eder. Ölçülülük ilkesinin 3 alt ilkeden oluştuğu görülmektedir. Bu ilkeler elverişlilik ilkesi, gereklilik ilkesi ve orantılılık ilkesidir. Gecikmede tehlike bulunması ilkesi, kamu düzenini tehdit edeceği veya tehlikeye sürükleyeceği düşünülen her olaya idari kolluğun müdahale edeceği düşünülemez. İdari kolluğun hak ve özgürlüklere müdahale edebilmesi için bir davranış veya olayın ya da faaliyetin kamu düzenini bozacağı konusunda ciddi kanıtlar veya işaretler olmalıdır. Müdahalede haklılık ilkesi, idari kolluk kamu düzenini korumak için görev alanında şüpheli gördüğü tutum ve davranışlara müdahale etmeyi gerektirmektedir. Ancak şüpheli görülen her duruma da müdahale edilmemelidir. Müdahale edilmesi için şüphenin belirli bir yoğunlukta olması gerekir. Kolluğu şüphelendiren tehlike çevreden veya kişilerden kaynaklanabilir. Kolluk görevlileri kendi sorumluluk alanını dikkatle takip etmeli, meydana gelen değişiklikleri, olağan dışı durumları belirlemeye çalışmalıdır. Kolluk yetkisi sınırsız bir yetki değildir. Kolluk yetkisinin sınırları vardır. Bunlar amaç bakımından, sebep bakımından, konu bakımından, yer bakımından ve zaman bakımındandır. Amaç bakımından kolluk yetkisinin sınırları. Genel kolluk görevinin amacı güvenlik, esenlik, sağlık ve bazı durumlarda genel ahlak, kamusal estetik, insan onuru ve bireylerin kendilerine karşı korunması öğelerinden oluşan kamu düzenini gerçekleştirmekten ibarettir. Sebep bakımından sınırları. Genel idari kolluk ancak kamu düzenini gerçekten tehdit eden veya tehlikeye koyan durum ve eylemler belirdiğinde harekete geçebileceğinden bu nitelikte olmayan sebep ve saikler ileri sürülerek yapılacak kolluk işlem ve eylemleri hukuka aykırı düşer. Konu bakımından sınırları. Kolluk faaliyetleri sırasında yapılacak işlemlerin konusu kolluk görevlileri tarafından müdahale edilecek durumların şiddetine göre belirlenir. Kolluk faaliyetleri çerçevesinde yapılacak işlemlerin konu öğesi ölçülülük ilkesiyle yakından ilgilidir. Yer bakımından sınırları. Yer açısından kolluk yetkileri genişleyebilir veya daralabilir. Ancak bir yer açısından tanınan bir kolluk yetkisi bir başka yerde kullanılamaz. Zaman bakımından sınırları. Kolluk yetkileri zaman bakımından da değişiklik ve aykırılık gösterebilir. Özellikle toplumun normal yaşantısı ile kargaşalık ve kaynaşmanın hüküm sürdüğü olağan dışı yönetim usullerinin uygulandığı zaman kolluk yetkisinin farklı olmasından zorunluluk açıktır. Ancak ölçülük ilkesi gereğince olağanüstü durumlarda kullanılması gereken bir yetkinin olağan durumlarda kullanılması hukuka aykırı olabilir.
İdare, idari kolluk işlevi yerine getirirken belli yöntemlere uyarak, işlemler yaparak, işlemlere aykırı davranışta bulunanlar hakkında yaptırım uygulamaktadır. İdari kolluk makamlarının bu işlem ve yaptırımları, kural işlemler ve birel işlemler olarak karşımıza çıkmaktadır. İdare, kamu düzenini korumak için öncelikle düzenleyici işlemler yapar. Düzenleyici kolluk işlemleri, bireylerin kolluk makamlarının iradesinden önceden haberdar olmalarını sağlayarak davranışlarını ayarlayabilme imkanı sağlar. Kolluk alanındaki birel işlemler, kamu düzenini sağlamaya yönelik yasaların ve düzenleyici kolluk işlemlerinin bireylere uygulanması niteliğindeki işlemleri ifade eder. Kolluk alanındaki birel işlemler izin verme, bildirim alma, faaliyetin yasaklanması, faaliyetin ertelenmesi, emir ve uyarı, kapatma, resen icra ve zor kullanma olarak sıralanabilir. Kolluk sadece genel ve birel işlemler yaparak faaliyette bulunmaz. Kolluk bunların yanında ve çoğunlukla eylemler yaparak faaliyette bulunmaktadır. Bunlara da kolluk eylemleri denmektedir. İdari kolluk yetkililerinin birbiriyle çatışması ve yarışması gibi durumlar söz konusu olmaktadır. Bu konuda sizlere şu açıklamaları yapabiliriz. Kural olarak alt kolluk makamı üst kolluk makamının işlemine aykırı işlem yapamaz. Ancak alt kolluk makamı üst kolluk makamının işlemine göre daha sınırlandırıcı kolluk işlemi yapabilir. Kural olarak yerel yönetim kolluğu merkezi idare kolluğunun yaptığı işlemlere aykırı işlem yapamaz. İstisna olarak yerel yönetim kolluğu merkezi idare kolluğunun işlemine göre daha sınırlayıcı kolluk işlemi yapabilir. Ancak bunun için daha sınırlandırıcı önlemlerin alınmasını yerel koşulların da gerekli kılması lazımdır. Yerel yönetim kolluklarından yarışma veya çatışma içerisinde bulunma olasılığı Büyükşehir Belediye Kolluğu ile ilçe belediye kolluğu açısından da söz konusu olabilir. Bu çatışma veya yarışmanın nasıl giderileceği görev alanı başlığını taşıyan belediye zabıta yönetmeliğinde düzenlenmiştir. Bazı durumlarda özel kolluk yetkisi genel kolluk yetkisini saf dışı bırakır. Bazı durumlarda özel kolluk yetkisi yanında genel kolluk yetkisi de kullanılabilir. Genel kolluk bazı durumlarda özel kolluğun yerine geçebilir. Bazen bir kolluk makamı aynı zamanda hem genel kolluk hem de özel kolluk yetkisine sahip olabilir. Evet arkadaşlar, 7. ünitemiz olan kolluk hizmetleri konusunda size açıklamalarda ve özet bilgilerde bulunduk, verdik. Kolluk hizmetleri konusunda daha ayrıntılı bilgi için size bir kitap ve makalelerden oluşan okuma listesi öneriyoruz. Kolluk hizmetleri hakkında değişik kaynakları incelemek ufkunuzu genişletecektir. Bu nedenle bu okuma listesinde vermiş olduğumuz kitap ve makaleleri okumanızı size öneriyoruz.
Evet arkadaşlar, kamu hizmeti konusunda size bir takım açıklamalarda bulunduk. Artık konumuzu özetleyebilecek duruma geldik. Kamu düzeninin öğelerini belirleyebilecek bilgileri elde ettik. Kamu düzeninin 7 üyesinin olduğu kabul edilmektedir. Bunlar genel güvenlik, genel sağlık, dirlik ve esenlik, genel ahlak, kamusal estetik, insan onuru ve bireylerin kendilerine karşı korunmasıdır. Güvenlik kavramı bireylerin can ve mallarından endişe duymamalarını, saldırıya uğramalarının önlenmesini ifade eder. Genel sağlık, bireylerin ve evcil hayvanların bulaşıcı, salgın ve yaygın hastalıklardan korunması, toplumun sağlıklı bir çevrede yaşamasının sağlanmasına yönelik kolluk faaliyetleridir. Dirlik ve esenlik kavramı, toplum gereklerini aşan maddi düzensizlik ve rahatsızlıkların bulunmayışıdır. Genel ahlak, dış düzeni tehlikeye sokan, açığa vurulmuş ahlaki tutum ve davranışlar sınırlı da olsa idare kolluğun görevleri içerisine girmektedir. Bazı istisnai durumlarda bireylerin kendilerine karşı korunması amacı da bir kamu düzeni üyesi olarak kabul edilmektedir. Örneğin kolluk makamları kendi güvenliklerini sağlamak amacıyla otomobil sürücülerine emniyet kemeri takma zorunluluğu getirebilirler. İdare kolluk türlerini açıklayabilecek bilgileri elde ettik. Organik açıdan kolluk, idare tarafından yürütülen kolluk ve özel sektör tarafından yürütülen kolluk olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Emniyet Teşkilatı Kanunu polisi üçe ayırmıştır. İdari kolluk, adli kolluk ve siyasi polis. İdari kolluk da kendi içinde genel idari kolluk ve özel idari kolluk diye ikiye ayrılır. Genel idari kolluk faaliyetleri polis, jandarma, çarşı ve mahalle bekçileri tarafından yerine getirilir. Avcılık, imar, belediye ve köy kolluğu, ormanları koruma, gümrük, hayvan sağlığı, sanayi tesislerinin korunması, yabancıların yurda giriş ve çıkışları ile konaklamalarının düzenlenmesi, at yarışları ve talih oyunları alanlarında özel kolluk faaliyetleri yürütülmektedir. Kolluk yetkisinin kullanışındaki ilkeler ile kolluk yetkisinin sınırlarını saptayabilecek bilgileri elde ettik. Kolluk yetkisinin kullanışında 4 temel ilke vardır. Bu ilkeler hukukilik ilkesi, ölçülülük ilkesi, gecikmede tehlike bulunması ilkesi ve müdahalede haklılık ilkesidir. İdare kolluk yetkilerini genel güvenlik, genel sağlık, esenlik veya genel ahlak amaçları, kamusal estetik, insan onuru ve bireylerin kendilerine karşı korunması dışında kullanırsa yaptığı kolluk işlemi hukuka aykırı olur. Kolluk işlemleri ve yöntemleriyle kolluk eylemlerini açıklayabilecek bilgileri elde ettik. İdare kolluk makamlarının işlem ve yaptırımları düzenleyici işlemler ve birel işlemler olarak karşımıza çıkmaktadırlar.
İdare, kamu düzenini korumak için öncelikle düzenleyici işlemler yapar. Kolluk alanındaki birel işlemler ise denetim, ruhsat verme, bildirim alma, önleme araması, kişileri ve araçları durdurma ve kimlik sorma, faaliyetin yasaklanması, faaliyetin ertelenmesi, emir ve uyarı, kapatma, resen, icra ve zor kullanma olarak sıralanabilir. Kolluk sadece genel ve birel işlemler yaparak faaliyette bulunmaz. Kolluk bunların yanında ve çoğunlukla eylemler yaparak faaliyette bulunmaktadır. Kolluk alanındaki idari işlemleri kolluk makamları ve kolluk üsleri yapabilmesine rağmen idari eylemleri o eylemi yapacak her kolluk görevlisi yapabilmektedir. Kolluk makamları ve personelini ayırt edebilecek bilgi ve becerileri elde ettik. Genel idari kolluk açısından Bakanlar Kurulu, İçişleri Bakanlığı ve valiler kolluk makamlarıdır. Belediyelerin kolluk makamları belediye meclisleridir. Köylerin kolluk makamı ihtiyar heyetidir. Diğer özel kolluk makamları ise özel kolluğun bağlı bulunduğu idari birimin en yetkili karar organı veya ilgili veya bağlı olduğu bakanlıktır. Genel ve özel kolluk personeli değişik kamu tüzel kişilerine tabi olmasına rağmen ödev ve denetim yönünden bütün ülkede İçişleri Bakanı'nın, illerde valinin, ilçelerde de kaymakamların, bucaklarda ise bucak müdürlerinin otoritesi altında toplanmıştır. Evet arkadaşlar, kolluk hizmetleri hakkında size özet bilgiler verdik. Kolluk hizmetleri konusunda daha ayrıntılı bilgi için İdare Hukukuna Giriş kitabımızın Kolluk Hizmetleri bölümünü çalışınız.